Başlat.
Şu taraf değil mi ok yönü? Bu taraf.
Ha, bu bu taraf, bu da bu taraf.
Ya bir Korkuyorum.
Aynen. Ayşe sen ters dedin işte bak ondan
Tamam.
Tuba bak iyi öğren bak
oluyor demek.
Başlat.
konfetiyi patlat.
Konfetiyi patlatırken insanlara diğer.
İyi ki doğdun.
Hadi. İnşallah bismillahirrahmanirrahim.
İyi ki doğdun.
Emine. İyi ki doğdun kutlu olsun. Emine.
Bebeğim. Aşkım doğum günün kutlu olsun bebeğim.
Ah kafam geride kaldı. Tamam yeter artık bu kadar. Fazla övmenize gerek yok.
Güzel çeksene annem kafasını.
Olsun Emine.
Tuba teyze Allah aşkına.
İkini çek annem ikini çek.
Onu getirme.
Gel kız buraya gel şuraya
Emine hadi
Emine önünde dur bir şey olmaz.
gel gel.
fotoğrafını çekeceğim hadi.
Gel.
Oyun oyna Emine bir şey olmaz.
Hadi geç.
Geç anneciğim korkma.
Hadi Emine.
Hadi.
Biraz gel.
Emine gel bu tarafa gel.
Emine.
Gel gel. Gel. Kız gel.
Emine bitti hadi gari.
Hadi gel bu tarafa. Ne yapayım? Korkma kızım.
Yemezsin.
Yılmaz karşıdan çeksene anne.
Hemen geç.
Dur.
Hadi hadi.
Arda, Arda geç. Arda geç öbür tarafına. Öbür tarafına geç koş geç geç.
Demin ki videonun içine ettin Arda oynayarak.
Geç geç. Böyle.
Manyak.
Çek Ayşe çek.
Evet.
Ne güzel kız video çekiyordu.
Çok güzeldi.
Çektim.
Ay seyirci var.
Demin gelmiş lan.